Merhabalar. Buraya yaklaşık 45 gün önce anlaşma sağlamıştık. Resmi işlem masrafları, zemin etütler, resmi prosedürler derken o geçen zaman zarfında da hafif çelik evimizi kısmetse bugün montaj ederek başlamış oluyoruz. Burası düşük kotlu olan bir yerde. Araziyi biraz doldurduk. Tarla olarak kullanılan bir yerde. Taş temel yaptık. Taş temel yaptıktan sonra da çift sıra demir bağlattık. Demir bağlatarak hafif çelik bina üretimine geçtik. HMT Prefabrik kuzenim Hamit abi sağ olsun yardımcı oldu bize. Fabrika imalatı aldığında arkadaşlar bir hafta içinde ürünü teslim ediyor. Gördüğünüz üzere dış kanatlar 14 santim, iç kanatlar 10 santim şeklinde. Yani depremden korkan kişiler için, ulaşım imkanı zor olan kişiler için, gereksiz yere binaya fazla yük vermemek gerek diyenler için hafif çelik evler gerçekten çok çok makul ve hızlı. Kolay gelsin. Mustafa Reis hoş geldin. Nasılsın abi, iyi misin?
Nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum. Bir video çekeyim şöyle de. Mustafa abimiz emektar. Montajcısı. HMT Prefabrik'in. Şimdi yaklaşık kısmet olursa 2-3 günlük bir imalat montaj aşamamız olacak. Bunlar gördüğünüz nem bariyerlerimiz. Burada kenet çatı olacak. Şunlarla binalarımızı betona ankrajlıyoruz. Bu da normal kenet sacımız. 0.50 antrasit hoş gözükmesi için. Normal OSB'miz. Betopan olacak yerlerdeki betopanlarımız. Şuradakini de Kuzenim yaptı. Dışına ahşap çaktı. Şurada bunu biz yapmadık ama yeni nesil temel bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hafriyat maliyetleri o kadar pahalandı ki makine saatleri çok yüksek olduğu için bu evi yapacak olan arkadaş bu şekilde bir kazı çalışması yapmış. Ve buraya direkt kalıbını çakıp betonunu atacak, bir daha hafriyat dolguyla uğraşmamak adına. Ama görüldüğü üzere tabii ki zemin çok sulu bir zemin çıkmış. Yaklaşık 3 aydır yağmur yağmıyor. Bir kez yağdı ama toprak hala nemli. Bu da makul bir çözüm. Biliyorsunuz böyle köy evlerinde, basit evlerde inanılmaz çözümler var. Tamamen bu hafif çeliklerin çok ekonomik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunda da şöyle bir şey doğuyor. Ya çatı sıcak olmasın, yalıtım yaptıralım. Duvarlardan ses geçmesin, ısı kaybı olmasın, daha fazla hassas davrandıkça betonarme maliyetinde geçtiği projeler oluyor. Ama hızlı mı? Hızlı. Bir an önce yapılabiliyor. Bu tabii çok büyük avantaj. Kısmet olursa yılbaşında, yeni yılda bu çiftimizi bu evde yaşatmak istiyoruz. Şimdilik videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.